Herkese tekrardan merhaba. Bugün FIFA yirmi birde özel taktiklerim ve talimatlarımı göstereceğim. FIFA yirmi bir için henüz erken olsa da bunu söylemek. İlk beş maçı attıktan sonra gözlemlerime göre benim için en iyi formasyon ve talimatlar bunlar olacak. Hadi hemen geçelim. Evet, buradan önce ultra defansife geçiyorum. Ultra defansifte ben e, defansif tarzını dengeli kullanıyorum. Genişlik ve derinliği dört çubukta kullanıyorum. Hücumda of, topa sahip olma diyorum. Çünkü e, eğer savunma yapıyorsam ve kendi bölgemde topu aldıysam ve rakip de hücum ediyorsa, bana baskı uyguluyorsa buradan en iyi şekilde topa sahip olmayla çıkıyorum. Genişliğimi beş çubukta kullanıyorum. Ceza sahasına yüklen üç, köşe vuruşları ve serbest vuruşları bir çubukta kullanıyorum. Diziliş dört dört iki. Bu bu arada her özel talimatlarımda dizilişim aynı şu an. Şu an benim için en iyi formasyon dört dört iki. Ultra defansifte talimatlarımız e, dediğim bekler geride kal yapıyoruz. Orta sahada ben bir tane oyuncuyu e, ataklarda geri kal, diğer oyuncuyu serbest bırakıyorum. Her ikisine de merkezi kapat veriyorum. İki kanadı da ellemiyorum, hiçbir şeye talimat vermiyorum. Forvetlere de göbekte kal ve arkaya koşu yap yapıyorum. Geçelim defansife. Defansifte iki tarafta hem defans yaparken hem hücum yaparken dengeli de oynuyorum. E, genişliği beş çubukta oynuyorum. Derinliği altı çubukta oynuyorum. E, bunu daha beş, beş çubukta yapabilirsiniz. Yani savunmayı bir tık daha geriye çekebilirsiniz. Ama ben biraz daha e, agresif bir savunmayı tercih ediyorum. Hücumda ofansif tarz dediğim gibi dengeli, genişlik beş çubuk, ceza sahasına yüklen yedi çubuk, köşe vuruşları üç ve serbest vuruşlar iki. Burada köşe vuruşları neden üç? Ee, içeriği bir tık daha kalabalık tutmaya çalışıyorum. Tabii ki de dışarıyı da bırakmadan. Çünkü bu sene ceza sahası içinde çok fazla böyle sahipsiz top oluyor ve çok gol oluyor. Bu yüzden üçte kullanıyorum. Serbest vuruşları da orta açmadığım için, genelde pasla başladığım için ikide kullanıyorum. Hatta free kick olduğu zaman direkt şut çekiyorum. Talimatlara geliyorum. Yine beklerde aynı. Ataklarda geride kal. Devam ediyor. Kanatlarda arkaya koşu yap yapıyorum. Orta saha içinde bir tanesi dediğim gibi ileriye çık yapıyorum. Diğerini de ataklarda geride kal yapıyorum ve ikisini de merkezi kapat yapıyorum. Forvetlerde yine göbekte kal ve arkaya koşu yap. Göbekte kal ve arkaya koşu yap. Geçelim ofansife. Defansta defansif tarzımız sert kontrolden sonra baskı yapıyorum. Gole ihtiyacımız var ve artık harekete geçmeliyiz. Genişlik beş çubuk, derinlik altı çubuk. Hücumda ise ofansif tarzımız hızlı oyun kur yapıyoruz. Çünkü artık zaman daralmış, takımı ileri almışız. Az dakikamız var ve hızlı bir şekilde oyun kurup gole ulaşmamız gerekiyor. Burada genişliğimizi beş, ceza sahasına yükleni yedi, köşe vuruşları ve serbest vuruşları üç yapıyoruz. Talimatlara geliyorum. Forvetler arkaya koşu yap, agresif top kesme ve ileride kal. Her ikisi de. Kanatlarda ileride kal, içe kat, kat et ve arkaya koşu yap yapıyorum ve yine agresif top kesme yapıyorum. Ee, her ikisi de aynı.
Beklerde hiçbir şey ellemiyorum. Geride kal bile demiyorum ama ileride çık demiyorum. Orta sahalar biri ileride çık, merkezi kapat, agresif top kesme devam ediyor. Her ikisi için de bu arada daha önce defansif ve ultra defansifte şey yapmıştık. Birini geride birini ileride yapmıştık. Şimdi artık ofansif oynuyoruz. Gole ihtiyacımız var. Ve komple ilerideyiz. Baskı önde. Geçelim ultra ofansife. Defansif tarzda sürekli baskı yapıyoruz. E, genişlik beş, derinlik yedi çubuk. Hücumda yine hızlı oyun kur yapıyoruz. Genişliğimiz beş, ceza sahasına yüklen yedi. Bu sefer köşe vuruşları ve serbest vuruşlar dört çubuk oluyor burada. Talimatlara gelelim. Göbekte kal, arkaya koşu yap, ileride kal yapıyoruz. Buradaki, burada yine mesela agresif top kesme de yapabilirsiniz. Ben yapmadım. E, kanatlarda, kanatlarda içe kadet yapıyorum ve diğerleri dengeli yapıyorum. İçe kadet ve dengeli. Tamamen farklı bir oyun yapısını sahaya sürmek için rakip bizi ezberlemesini istiyoruz çünkü. Burada yine ataklarda geride kal yapmışım. Bunu ileriye çık yapmışım. Ee, bunu Bunu da ileriye çık yapabilirsiniz. Çünkü bu artık ultra ofansif. Artık dakikalar, artık dakikalar daralmış. Bunu da ileriye çık yapalım. Pozisyonunu koru yapıyoruz. Merkezi kapat yapıyoruz. Çünkü kanatları açılmasınlar. Gerek yok. Bu sefer göbek çok boş kalıyor. Beklerde hiçbir şey yapmıyoruz. Beklerde hatta ileriye çık bile yapabilirsiniz ama ben ne kadar ofansif oynarsanız oynayın, beklerin size ofansifte daha çok zararının bile olacağını düşündüğüm için dengeli atakta kalıyorum. İki bek için de aynı şey geçerli. Stoperler her zaman aynı. Stoperlere hiç dokunmuyorum bu arada. Göstermedim ama stoperlere hiç dokunmuyorum. Evet, benim formasyonum ve özel taktiklerim, talimatlarım bunlardı. Size göre en iyi formasyon hangisi ise aşağıya da yazabilirsiniz. Sizin de nasıl oynadığınızı merak ediyorum ben. Bu konuda sizin de fikirlerinize değer veriyorum. Sizin en iyi formasyonunuz hangisi aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Ben ilk beş maçımı attım. dört galibiyet bir mağlubiyet aldım. Kadrom buydu. Sadece Ronaldo, Ronaldo'nun olduğu yerde Mbappe vardı. beşinci maçı kaybettim. Şanssızlığımı da denk geldi diyebilirim. Çok fazla karşı karşıya kaçırdım. Rakip yetmiş beşten sonra biraz ayağında top tut-, tutmaya çalıştı. Rakibin de Türk olması bir tık Aykut Kocaman modunu açtı diyebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.